İzmir'e içme suyu sağlayan Tahtalı Barajı'na kanalizasyon mu karışıyor? Bu ürkütücü iddia hem kaynaklar halkından hem de onların derdini dile getirmek isteyen AK Parti İzmir Milletvekili Rifat Sait'ten geldi. Köy meydanında yapılan toplantıya katılan vatandaşlar İzmir tehlikenin farkında mı pankartları açtı.
İşte bu çay içindeki pisliklerle birlikte Tahtalı Barajı'na, yani İzmir içme suyunun depolandığı alana akıyor. İddiaları dile getiren isim AK Parti İzmir Milletvekili Rifat Sait. Vatandaşların kendilerine ilettikleri şikayetleri medyaya ve kamuoyuna iletme görevini üstlenen Sait, köylülerle meydanda toplantı düzenledi.
Belediye yapması gereken işleri yapmıyor ve e, mangalda da kül bırakmıyor. Cumhuriyet elden gidiyor, Atatürkçülük elden gidiyor, laiklik elden gidiyor diye bu beceriksizliklerini örtbas etmeye çalışıyor. Biz de diyoruz ki belediyeden, sizden hizmet bekliyoruz.
Meydan toplantısına Çevre Şehircilik ve Halk Sağlığı İl Müdürlüklerinin yetkilileri de katıldı.
Ve özellikle Bucalı olarak, bu bölgenin insanı olarak buna sahip çıkmak istedim.
Toplantıya gelen vatandaşlarsa kirli su içmek istemiyoruz, sağlığımız tehlikeye atılıyor pankartları taşıdı.
Akıyor mu şu anda?
Şu anda gelin isterseniz göstereyim. İnan açık da akıyor yani.
Yakın mı?
Tahtalı çayına atık sular başta olmak üzere kanalizasyon karıştığını dile getiren Rifat Sait, İzmirlilerin bu barajın suyunu içtiğini belirtti.
Önemli bir çevre katliamı var burada kaynaklarda İzmir'i ilgilendiren.
Büyükşehir Belediyesi'ni acil önlem almaya çağıran Sait, belediyenin foseptik, atık su bedeli ve vidanjör parası aldığını ama hizmet vermediğini söyledi.
Aldığım bilgilere göre iki trilyonu geçmeyen bir altyapıyla burası çözümlenebilir. Ama maalesef belediye duyarsız kalmış ve çözüme yaklaşmamış, odaklı olmamış.
Toplantıda bulunan kamu kurum ve kuruluşlarının yöneticileri de gerekli çalışmanın başlatılacağını söyledi. Konuyu halk sağlığı açısından izleyeceklerini anlatan yetkililer belediyeden bilgi talebinde bulunduklarını dile getirdi.